Hoş geldiniz canlar. Sefalar getirdiniz güzel kardeşlerim. Hissediyor musunuz? Bugünlerde havada başka bir koku var. Ruhumuzda tarif edemediğimiz bir kıpırtı. Eskiler bu aya Şehrullahil Muazzam demişler. Yani Allah'ın o muazzam ayı. Allah'a ait buram buram rahmet kokan zaman. Bana sorarsanız Şaban ayı Ramazan'ın ayak sesidir. Sanki uzaktan Ramazan besteli bir musiki çalınır da kalbimiz o ilahi ezgiye hazırlanmaya başlar. Şöyle bir durup kalbimizi dinleyelim bugün. Zaman hızlandı, ömür aceleye geldi. Ama Allah bazı zamanları özellikle yaratır ki kul biraz yavaşlasın, içine dönsün. İşte Şaban ayı tam da bunun içindir. Canlar, Şaban ayı Ramazan'ın kapısıdır. Ama kapının önünde durmak yetmez. O kapıya edeple, niyetle ve hazırlıkla yaklaşmak gerekir. Bu ay kendisine sığınanları semavi kollarıyla sarar. Tıpkı bir anne şefkati gibi. İnsanın üzerine çöken ağırlığı hafifletir, kalbine ferahlık indirir. Hani insan bazen zaman dursa der ya, işte Şaban'da zaman adeta delinir. Öte alemlerden kalbimize bir serinlik akar. Önümüze sihirli bir merdiven kurulur. Basamakları göklere uzanan bir merdiven. Ama canlar, o merdivene herkes bir anda çıkamaz. Önce niyet gerekir. Hazreti Ayşe validemiz anlatır. Resulullah, Ramazan dışında hiçbir ayda Şaban ayındaki kadar oruç tutmazdı. Bu ne demektir biliyor musunuz canlar? Efendimiz bize şunu öğretirdi. Ramazan'a bedenle değil, ruhla girmek gerekir. Çünkü Ramazan sadece aç kalmak değildir. Kalbin de oruçlu olmasıdır. Dilin de, gözün de. Güzel kardeşim, Şaban ayında yapılacak ibadetler çoktur. Ama hepsinin özü samimiyettir. Bu ay kalbi yıkama ayıdır. Sadece büyük günahlar için değil, kırdığımız kalpler için, ihmal ettiğimiz namazlar için, unutulan dualar için.
Kur'an bize şöyle seslenir: Allah çokça tevbe edenleri sever. Bu ayda dil biraz istiğfara alışsın, kalp biraz yumuşasın. Ve salavat. Şaban ayının ruhudur salavat. Kalbin nefesidir. Çünkü bu ay Habibullah'ın ayıdır. Dil alışsın ki Ramazan'da kalp konuşabilsin. Bakın canlar, Ramazan gelince Kur'an'la barışmak isteyen çok olur. Ama Şaban'da başlayan dostluk kalıcı olur. Bir sayfa, iki sayfa ama her gün. Rabbim, Şaban ayını bizler için Ramazan'a uyanacağımız bir şifa mevsimi eyle. Kalplerimizi yumuşat, niyetlerimizi arındır. Bu ayın o muazzam bereketinden heybelerimizi doldur. Ramazan'a yüklerinden kurtulmuş, hafiflemiş, pırıl pırıl bir kalp ile uyanmayı nasip eyle. Amin.